Bir de diyor ki neden ganimet ve kervan soymaya gidiyor? Bu ganimet ve kervan soyma şeyi bunu hep anlatıyor, hep söylüyor. Öyle bir olay yok. Öyle yani özel gidip soymak için, şey etmek için öyle bir olay yok. Olay şudur. Onlar Müslümanların hakkını alıyor. Hani Mekke'den çıkanların haklarını vermiyorlar. İster tarlası yeri olsun, ticareti olsun, kimisinin eşini evladını bile göndermediler. Onlara karşılık onların da şeyleri olduğunda hani o şeyden ikisinin arasından veya daha çok Medine'ye yakın olan şeylerden geçen bir tek bakayım, evet. Bir tek Allah Subhanahu Teala'nın emri şudur ki bilsinler. Siz eğer bizim hakkımızı şey ederseniz biz de aynısını size yapabiliriz diye. Olay bundan ibaret. Yani onlar tutuyorlar Müslüman olan Müslümanların Mekke'den Medine'ye hicret edenler onları getirip yani Medine'ye gittikten sonra Mekke'den kaçıp hani bunu da böyle söyleyeyim, onların mallarını şeylerini vermiyor ve el koyuyor. Sonra neymiş? Gitti kervan bastı şey etti. Ulan onlar da zaten onların hakkını şey etmiş. Ama bu peygamberdi. Ulan tamam peygamberdi ama adamlar diyorlar ki hakkımı istiyorum ben. Ya Resulallah ben Müslüman oldum. Ben bunu hep söylerim. Müslümanların çoğu bir sebep için. Yani bu sahabiler var ya böyle göklere şey etmişsiniz. Böyle yıldızların üstüne kaldırdınız. Bunlar var ya. Bunların çoğu Allah için Müslüman olmadı. Bunlar bir çıkar için Müslüman oldu. Bu. Asıl gerçek bu. İşte onlar diyor ya Resulallah benim malıma, evladıma, eşime orada böyle işkence yapıyorlar. Malımı şey etmiyorlar. Ticaretime el koymuşlar. Onlar istiyor. Yani haklarını mı bıraksın? He? Yani peygamber olsa da yani ne yapacak? Şey mi ya? Peygamberin sallallahu teala aleyhi ve aleyhi ve sellem hiçbir gazvası şeyden olmadı. Hani böyle keyfiden olmadı. Ama Yakup Deniz oturup anlatırken hepsi keyfi oldu diye anlatır. Hepsinin bir sebebi vardı. Herhangi gazvası, herhangi yani savaş gazve dediysem, Hepsinin bir sebebi vardır. Yani bir sebepler var. Küffarlar veya Rumlar veya Yahudiler bir şeyler yaptı. Ona karşılık Peygamber sallallahu teala aleyhi ve aleyhi ve sellem bir şeye, yani bir onlara reddetmek için, onlara bir cevap vermek için bir eyleme kalktı.